Buradan jungle mid.
Ee, ben şey oynayayım diyorum kankalar. Shyvana oynayayım diyorum.
Mid atamayız. Mid atamayız.
Ne diyorsunuz?
Shyvana oynayabilirsin. Mid niye?
Harbi mi? Shyvana'ya emin misiniz kesin?
Al al.
İyi, Shyvana iyi abi Poppy'ye karşı da.
Ya kötü oynayacaksan alma. İyi oynayacaksan al. Emin misin diyor.
Ha.
Ya Shyvana iyi bir şampiyon şu anda.
Bir kararsız kaldım da neyse dur oynarım herhalde ya.
Poppy'ye karşı bayağı iyi abi.
Fena Shyvana oyunu oldu ha bu arada arkadaşlar, söyleyeyim onu.
Neye göre oluyor?
Neye göre oluyor?
Midilere karşı iyi ya.
Shyvana iyi ya, genel iyi. Char iyi.
Abi bayağı kötü Shyvana oyunu bu arada.
<laughs> Öyle öyle bir dedi ki böyle sanki karşı pickti.
Yo yo hallederiz ya.
Ee, bir de A D almışım.
Kankalar bir şey diyeyim mi size? Adamları iyiyse biraz sıkıntı ya. Benim Shyvana first time gibi bir şey.
<laughs> Sıkıntı yok abi ya.
Onu biraz tryhard yapalım da sıkıntı çıkmasın.
Ne?
Anıl taşır ama Anıl'a güvendim ben.
Bir de şey diyor ya, kar <laughs> karşıya iyi ol, iyi bir Shyvana <laughs> oyunu oldu diyor bir anda.
İyi, iyi kandırdı ya Allah helal olsun.
Ha.
Allah profesyonelce oldu.
Aa, çok iyiydi o ya.
Onu halledeceğiz bir şekilde de dur bakayım.
Halledeceğiz ya, kazanırız.
Shojin Liandry alacağız ya. Osman yardımcı olur bize.
Oğlum O G Osman bir iki üç Dex atıyor.
Ben de ben de. Nasıl İngilizce yazacağım bunu?
Osman şuraya ward var mı ya?
Ha, aa dinliyorlar.
Atarım abi.
You listen, you guys are listening. Why do you play with the scripted dog, guys? Ha? Kev X X? Why do you play with him? Dinliyorlar değil mi? Bunlar nerede anlayacak başka?
Yazdınız ya oğlum adama.
Dinliyordur ya.
Yok.
Not my duo.
K X X T yazdın ya.
Not not your duo. You, you played like three games in a row with him. So it was just a coincidence? And you played like Ivern. That's legit.
Abi İngilizce konuşmasam ya. Sen...
Annen gelmese mi?
Yok, fena konuşmuyorsun da o yüzden canım sıkıldı biraz.
Random people from... Hmm.
Daha mı istiyorsunuz siz adama? Anıl?
Yok gelmesin.
Yok, kule altı ya.
Adamlar duydu zaten, ona göre oynadılar.
Sen nereden anladın dinlediklerini, ben onu çözemedim tam.
Base atıyorum. Ya chatten yazıyor ya.
Adam cevap veriyor chatten.
Yazdın ama uzun uzun adama zaten.
Yazmadım, o team chat.
Öyle mi?
<laughs> O chat değil de.
Hmm.
Benim rün fena troll oldu ya.
Sen insan değilsin Osman.
E, jungle infomuz yok.
Spotlayacağım Poppy'yi.
Ama top'ta oynayacağını sanmıyorum adamın. Ben double scuttle alabilirim bu arada şu anda.
Mid'i pushlarım abi.
Ben direkt şu an bunu smite'sız alıp adamın önündeyim bayağı. Anıl iyi misiniz botta? İyisiniz.
Biz iyiyiz ya.
Osman sana bir tane ward bıraktım. Şuraya kaçıyorum.
Eyvallah abi.
Şey nerede?
Bak.
Geyren nerede? Geldi.
Buradan.
Poppy çizebilir, dikkat. Tamam.
Tamam ben çıktım abi. Fena para var üstünde. Ejder'e gidebilirim bu arada. Top side'dan bota path'leyip.
Senin Char Dragon alınca bir şeyler oluyor. yirmi armor M R mı alıyordu? Öyle bir şey ya.
Evet, olayı bir de Dragon hızlı kesiyor hocam.
Yüzdelik alıyor.
Oğlum çok çok O P.
Ben şimdi alacağım Ejder'e.
Dragon'ı niye hızlı kesiyor lan?
Evet.
E, objektiflere çok vuruyor.
Öyle
Nasıl evet?
Barona falan da çok vuruyor.
bir şey var.
Nasıl evet lan?
D Drake'e fazla vuruyor abi.
Osman niye first
Nerede?
Shyvana.
Yazıyor mu öyle bir şey?
blood alıyor?
Uydurma.
Evet evet ben de ilk duyduğumda şaşırdım.
Yalan söylüyor.
Objektiflere çok vuruyor ya.
Base'yi söyledi geçen gün.
Pasifinde yazıyor mu?
Bilmiyorum nerede yazıyor da Drake'e girince anlayacaksın.
Yok ya öyle bir şey.
Var var.
Dragonlara yüzde yirmi daha fazla vuruyor. Oha.
Vuruyor vuruyor. Barona falan da vuruyor diye biliyorum ben.
E O P char.
İşte ondan oynanıyor zaten.
Barona Rift'e de vuruyor. Bot push lazım ya bize.
Biz de vuruyor.
Ejder için.
Bot push yok. Adamlar mı Dragon? Ya bot push eşit. Gel şey yapalım. Jungle yüzünden alamıyoruz.
Şurada vision var.
Jungle'ı görmüyoruz.
Tamam geleceğim şimdi. Bir dakika. altı olacağım yakında bu arada.
Tamam pushluyoruz.
Nerede ward var dedin kanka? Kırayım onu bir.
Ya bence boş ver. Gank atma. Dümdüz gel.
Tamam.
Pushlayalım, Dragon'a git sonra.
Okey okey.
Ben
Mid'e
Dragon'a başla Dragon'a.
başlarım ya bunu.
mid move'um var.
Başla Dragon'a. Barış git.
Diyorum.
Ben de ben giderim, gerek yok bana.
Ben buradan şuraya da sızarım bu arada. Şeylere, void'lere.
Bak abi Drake, Drake'e vuruşuna bak.
Tamam alıyor mu? Bak buraya yone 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 yone.
Adam, adam burada
Buradayım buradayım. Go go.
Tamam gel.
altı olacağım. Bunu alayım önce bir altı yapın beni.
Şuna bakıyorum. Nice.
Sen al Dragon'ı al Atakan.
üç, iki, üç, iki, üç.
Gel.
Buna bak.
Bunun flash'ı yok, flash yok.
Bak.
Grab'e otur.
Flash varmış.
Varmış.
Flash yok diyorsun, flash atıyor adam.
altı oldum ben.
Aa, yok.
Aa vur lan vur Barış.
Oğlum niye vurmuyorsun Yone?
Nasıl vurayım ben?
Ne yapıyor oğlum bu adam?
Sen kendin mi geri döndün? Bir süresi mi bitti bu
Bir şey diyeceğim.
Süresi bitti.
Şeyde olabilir bu adam ha. Void'lerde olabilir mi?
Ben öleceğim gibi ya burada.
Öldür, öldü adam.
Pushlasana burayı.
Yani bir canlı Void'e gidecek büyük ihtimal.
Ne, kim öldü lan? Poppy öldü mü? Tamam. Tamam ben base'den gidiyorum Void'e.
E biz bu adamla sonsuza kadar böyle farmlayacağız mı? Ne yapacağım?
Evet.
Ha, benim ormana girecek değil mi şimdi?
Gelirim abi.
Hmm, bu beni deneyecek kanka büyük ihtimalle. Ne diyorsunuz? Tekler mi beni? Tekleyemez herhalde.
Tekler Ignite varsa.
Dürürüm dürürüm dürürüm.
Yapalım mı Osman?
Bence salalım, midwave geliyor üstüne.
Tamam, okey okey.
Yürüyebiliyor muyum? Yok.
Aslında Shen ultisiyle ben bunu fightlarım da. Worth mü emin değilim.
Gerek yok ya.
Ee, dive mi attık Shen ultisiyle?
Ben chilling burada.
Muhtemelen şurada o adam.
Poppy nerede? Poppy info. Nerede? Topta mı?
Yo yo, Garen'den bahsediyorum ben.
Poppy nerede?
Onu bilmiyoruz. Mid'de.
Mid'de Shen ultisi var mı keseriz.
Dive atalım mı Shen ultisiyle?
Gelirim ben de. Ben de gelirim bir de. Ben de gelirim.
Poppy Shen ultisi, Shen ultisi bana.
Atmayın ya. Atacağım mı?
Tamam gerek yok. At, atabilirsin. Bakala kolu. Tamam mı?
Bakıyorum da atmak istemiyorum.
Oğlum az önce atsan kesmiştik.
Ya şu bota, şu bota dive atalım Shen ultisiyle ya. Onur okey.
Ben hemen ultim varken
Şimdi mi? Şu
Onur.
şeye gidiyorum.
wave'i at ondan sonra yapsak.
Osman.
Bekle, wave ittin.
Tamam, okey, okey, okey. Okey.
Wave itti ondan sonra.
Cleanse yok.
Wave ondan sonra.
Tamam, bir soru soruyorum işte. İki saattir cevap vermiyorum.
Tamam.
Tamam. Hadi gireceğiz.
Düşünüyordum.
Bu wave giriyoruz.
Okay. Cleanse yok adamın.
Onur, Onur'a
Flash'ı var.
Garen kayıp.
şeye Barış'a atarsın. Hadi girin.
Garen kayıp.
Hadi girin. O, bakıyorsun Onur. At at.
İyi.
Tamam bekle bekle bekle.
Yürüyorum. Bek. İyi. Buna da. Onu damage'e mi?
Bekleyin. Bekleyin.
Wave gelsin. Tamam ben buradan gidiyorum.
Wave gelmeyecek. Gir. Gir. Tankta tankta.
Çıktım.
Bota gitsene. Topa topa mı gitsen ya?
Ben unutmuşum modda Oli varken Shen ulti başka yere atamadığını.
Evet sen yapmaman lazımdı.
Öldük.
Oo.
Oğlum ölme ölme ölme. Reset vereceğim. Ih, bir şey yap bir şey yap.
Abi verdi.
Git öl git öl.
O mal o mal o mal adam.
Almadı almadı almadı. Almış tamam.
Aldı nasıl almadı oğlum?
Aldı oğlum, nasıl almadı?
Ağzıma sürtüsü gitti ya.
Poppy de botta.
Bu ulti nasıl çarptı sana?
Çok feci.
Ben öldüm galiba.
Şunu iki dakikaya yine bir posta daha Dragon alalım.
Alacağım alacağım onu. Ben çok öndeyim bu arada adamdan.
Ben de çok öndeyim bu arada midden.
Shojin falan bitti benim.
Oha çok iyi.
Bir de alıyor mu Osman?
Mid gap var.
Sen buraya yetişemezsin galiba. Bunun neyi var bu arada? Ben bunu öldürürüm kanka. Ne yapıyor bu?
Ee, flash'ı yok.
Yok hiçbir şey.
Hiçbir şey yok.
Cleanse'i var.
Ultim on saniye abi, belki bakarız.
Basmadı ki demin. Bastı mı?
Bastı ba ilk trade'de
Bakabiliriz. Var buraları visionlamış olabilir. Geleyim mi Osman oraya?
Ha?
Yok abi ya.
Bak, bak la şuna.
Galiba Vision var çünkü.
Muhtemelen biliyor.
Ona değil ya. Trollüyorsun şu anda oyunu.
tam çıkıyorum.
Bakabiliriz.
Bu
Evet, çok yardımcı olamadım ama sen kestin zaten hepsini.
Aa, ben kesmeyi beklemiyordum ama.
Oha.
Uy.
Aurelion Sol yine botta arkadaşlar.
Abi lane swap oldu ya.
Sol olmasa ölmezdik ya.
Kim, kimle hesap attı lan?
A D ile mid.
Eğri, eğri mi?
<chuckles>
Garen geldi
A D mid.
Değil.
sana. Var mı bir şey?
<chuckles> Kim lan?
Oğlum eğri ile mid ne?
Flash kalan.
Eğri dün oğlum.
A D mid.
Ejder çıkıyor bu arada.
A D carry.
Shen ulti ne zaman?
yirmi beş saniye.
beş saniye.
Geliyorum o adama.
Ben mi bota geçsem acaba, adam kill alıyor.
Ben bunu kovalayacağım ya. Sinir oldum.
Onu sen kesersin zaten.
Ne yapıyor o? Allah Allah.
Ultiyi erken atsa valla.
Yok ya.
Mide, mide geliyorum.
Flash yok o şey. Onur.
Geliyorum geliyorum.
Atakan ejderi alsana.
Aim var mı? T P atabilirim.
Bunu keseriz de.
Aa öldüm.
Onur sen oyunu oynuyor musun?
E, Shen ulti, Shen ulti, Shen ulti, Shen ulti, Shen ulti. Shen ulti!
Abi Onur başka bir şey yapıyor bu arada şu an.
Geri zek. Onur siktir git ya. Harbiden siktir git ya.
Lan ne fark eder, öldün yine amına koyayım işte.
Ya ne yapıyordun Allah aşkına, ne yaptığını söyler misin ya?
Farm alıyordum.
Aa, come on dude.
Ejder'e gidiyorum ben.
Kanka.
Ama botta ama botta ölüp öptürüyorsunuz, sen diyorsunuz.
Nasıl on saniye sonra ulti atabilirsin ki?
iki ve ikide ölmeyin.
Abi sana on saniye önceden ulti diyorum.
Hayır hayır.
on saniye ne yapabilirsin ki orada?
Ultim geliyor, ultim geliyor.
Come on dude.
iki saniye falan, iki saniye.
Yapma canım benim ya.
Buraya.
Smite'lamak istemiyorum bunu ya. Ejder alacağım.
iki ve ikide ölüp beni blame'lemeyin ya.
Bu ne yapıyor kanka mesela, böyle bir oyun var mı?
Ziyat Mesali hoş geldin.
Buna yok mu bir şey?
Ben yetişemiyorum. Ayak.
Geliyorum.
Tamam, yapmayacağım ya.
Çok iyi durmuyor ya orası.
<clears throat> Dragon alın bence ya. Hızlı hızlı direkt Soul'a gidelim.
Ejderi alıyorum, okey okey. Bir de şurada çıkıyor.
Eyvah eyvah.
Osman'a bir şey oldu.
Ve Osman'a bir şey oluyor.
Osman'a bir şey oldu.
Böyle alamayız ama ejderi.
Ben portal adam bana oyun yaptı.
Tamam bota bota gelsenize.
Hmm, buradan
Keser
Ya da
T P'm var bot
miyiz şunu?
e, bir bakalım bakalım.
fight'a. T P'm var bot fight'a.
Bakıyorum. İyi. İyi gibi şuna bak.
geliyorum. Geliyorum.
İyi iyi orası.
Nice. Tamam.
Ha ben öldüm ya.
Ka- yavaş kaçalım biraz. Sole bakıyorum.
Ya ben de bu ejderi alacağım bu arada ama.
Sole
Canı bayağı az ama
Belki T P atarım.
Soul çok fed ya. Sıkıntı beyler.
biz burayı oynarız. Sorun yok.
O adam çok kötü durumdaydı.
Tamam.
Nasıl öyle oldu anlamadım.
Anıllar mide mi geçse ya acaba?
Tamam Dragon alıyoruz. Onun ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok. Kesersin.
Tamam ben Poppy'yi uzak tutuyorum buraya.
Aa, oo.
Yok. Çok fed ya adam. Dört defa kesti Kai'sa'yı.
Feci midcap var ya oyunda.
Şu an öğrendim nasıl oynanacağını yani.
Ama harbi çok free kill aldı adam ya. sıfır iki falandı.
<laughs> Niye?
Harbi şakasız.
Zaten bu Flex'in olayı o ya.
Ne dedim ki? Ziyad Misal demedim. Yanlış mı dedim?
O Garen falan da fena güçlü ha bu arada. beş plate aldı, yüz elli C S. Kankalar bir şey diyeceğim, ben şuna gidiyorum ama
Tamam tamam ben öldüreceğim.
Devam, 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 devam.
bilemedim.
Sol, sole bak, sole bak, sole bakın, sole bakın. Arkanda Barış.
Onu keseyim dedim de. E bir.
Oğlum bunun şey bitmiş lan.
T P atacağım, attım.
Abi sola kaldı. Bir can, bir can, bir can bıraktım ikisinden.
Onur
Ha baksana bak bak bak.
Garen geliyor size.
Onur.
Garen geliyor.
bakamıyorum hiçbir şey. Yardım et.
Tam öldürürsünüz,
Buraya da oynayın.
on saniyede C C önüme geç.
öldürürsünüz onu.
Blokluyorum.
Al.
Oğlum Onur kessene şunları.
Aa. Fight'lar çok kötü ya. Ne böyle?
Benim Onur.
E geliyor. Oynayabilecek misin? Oynayamaz.
Canlara bak ya. Karthus yok mu takımda?
Abi keşke ben damage
Aa kafayı yiyeceğim oğlum, bu
Yemin ederim
yemeseymişim.
canlar ne?
iki kişiyi bir can bıraktım. Onur hiçbir şey yapmadı fight'ta.
Ah ama çok Oh my god.
Abi geliyorum.
Ya burada iğrenç oldu ya.
Bota.
Ama Onur'un flash'ı gördünüz mü orada?
Atakan abi. Ee, Bartults yok. Bartults yok. Adam pozisyon oynasın bir saniye.
Ultisini attım.
Aha.
Hadi Atakan.
Tamam.
Iiii. Ne yapıyorsun?
Yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Abi hiç sıkıntı yok.
Isır ısır.
Tamam. Tamam şu
Allah.
Tamam onu da gir, deliğe gir.
bir.
Geldim.
Isır.
Tamam.
Dur dur dur.
Dracarys. Dracarys. Nice.
Heyecan yaptırıyor onu bana. üç, üç K param var.
<laughs>
Şimdi.
Bu arada
O oyun fena bitmiş bu arada.
Ama olay o. Herald, Herald alabiliriz.
Dümdüz.
abi sen
Herald'a gideceğim. Kankalar izin verin bir şu red'den ultimi alayım. Bayağı güçlüyüm.
Tamam gel.
Osman Riftmaker mı alayım?
Ben de botu pushlayıp geleceğim.
Hadi tabii ejder şeye gidelim.
Oğlum adam öldürdü lan beni galiba.
Ha geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Ölme.
Bizim ejder'e gidelim.
Ulti atacak, ölme. Tamam. Aha helal lan.
Ben botta iki v bir atıyorum.
Ah ultim gelmedi ki ya.
Oyunu oynayabiliyor muyuz?
Helal olsun.
Ben botta iki v bir kestim.
Yani.
Biz nasıl kaybediyoruz hala?
Helal lan Osman.
Susar mısın Osman?
Ne baktım Poppy?
sen takım moral düşürme.
Tamam. Garen tutacağım.
Yardım edin beyler. Alo.
Abi Garen çok fena oldu bu arada.
Abi bunu ne yapıyor? Onur!
Ne yapayım? Flash attı kafana.
<laughs>
Abi dalga mı geçiyorsun benimle sen? Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yap ne yapayım söyle.
Gel yanıma W koy, şu kılıcı koyunca oto atak yemiyorum biliyorsun değil mi?
Adama yetişemiyorum ki ben geride kaldım.
Ah kafayı yiyeceğim.
Kankalar ben güçlüyüm de Garen'in tipe baksanıza. O da yüz altmış C S oğlum adam. beş plate aldı herif yani güçlü.
Of. Ultim yoktu değil mi lan?
Ufuk getiren olması lazım.
Yoktu ultim.
Ve beraber bir fightlayalım mı ya kankalar?
Side'da Garen'i keşleyebiliriz Leona'yla.
Aa, onu ben de gelirim bu arada. Bak o kuleyi isteyecek Osman.
Evet.
Ultisi dönmüştür büyük ihtimalle ama.
Ultisi döndüyse ölebilir abi birimiz.
Yani oynarız herhalde ya
Tapta.
Oynayın oynayın.
dönerse.
Bakıyorum ben. Garen mid move olabilir.
Şurada falan mı acaba? Osman
Şu anda bak
Çalılı olabilir belki.
orada bekliyor olabilir ha seni.
Caitlyn topta ama yani. Onur niye buradasın sen? Ben anlamıyorum.
Tam direkt çıkıyor. Ultim şeyim yok.
Caitlyn tek başına toptan speed push yapıyor. Vallahi helal olsun.
Geleyim mi oraya? Oynar mıyız?
Buraya baksanız. Gelin buraya, gelin buraya, gelin buraya.
Geliyorum geliyorum ben yakınım.
Nice.
Eyvah.
Oğlum kilo aldım uçtum lan.
Güzel K S.
Ejder çıkıyor kırk saniyeye.
Dragon kırk beş saniye. Şuna bakabilirsiniz.
Ay.
Gelirse biraz daha. Bota bak, bota bak, bota bak.
Garen bende.
Flash'ı yok. Bota bak. Bak, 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 bak. Bak, bak.
Bak bak kanalı.
Geliyorum.
Hadi Yone bir işe yara.
Şu aldık ama.
Eyvah.
İğrençsin. Berbatsın ya.
Şu an öğrendim.
Oh be.
Güzel.
Gir.
Ultim yok bu arada ona göre.
T P'm var. Tapı pushlayacağım. Drake alalım.
Şuradan yürüyemem ya.
Hayatımda gördüğüm en kötü Yone ya.
Ben bir mid push'unu alıyorum bu arada.
Memo'dan iyidir yine bu halde ya.
Burada
Botta yokum ben.
Yardım edin.
buraya geliyor. Gelmedi.
Okay. Beyler ölürsem feci söverim.
Şu an bana yardım abi. Yok gibi.
Var mı?
Barış oynar mısın artık?
Abi.
Abi dikkat. Drake alalım. Bence biz.
Gidiyorum gidiyorum.
Dracarys bir baksana buraya Dracarys.
O e, kaçamaz Barış girmesi lazım.
Geleyim mi? Geliyorum.
Adam tükürüyor.
Ne oldu lan bana?
Drake oynarız abi gelirse adamlar.
Ultiyle giderken top kesti.
Ee, gel oynayalım Osman buraya.
Ya da sal, salsak mı ya?
Ultisi da bitti.
Bence iki kişi savaşırız. Ben de ultim geldi.
Garen de gelecek diye dedim.
Öyle mi diyorsun?
Ben geliyorum bu arada.
Hmm.
yedi saniye. Oyalayın
Ben
Tam
ya.
şurada mesela
<laughs> adam minyona
Aa, Sol niye öldü lan?
belki şeyi keserim.
öldü adam.
Neye öldü lan?
Ne öldü lan adam?
T P açacağım.
Bak başladı adam.
Oğlum Sol neye öldü?
Arkaya T P açacağım.
Tamam.
Ultim var benim.
Deliğe giriyorum.
Oğlum Sol neye öldü?
Gel, geliyorum.
Sanırım minyona öldü. Yerinde beklediği için.
Ben beddua ettim ona ya.
Eyvah ben şeyde kaldım.
Oy.
Helal.
Tamam.
Bedduaya mı öldü lan adam?
Oğlum yedi yüz gold niye var bu adamda?
Bak bak bak. Buraya bak. Tamam ben keseceğim.
Kes onu kanka.
Allah Allah.
Nice. Devam ona.
Aa.
Geliyorum.
Slow.
Kaçamaması lazım. Oy.
Garen geliyor galiba size.
Shot call veriyorum, dinleyin. Şu vision'ı koruyoruz. Sonra Nash Rush.
Hemen bir base atıp geleyim mi Anıl? Biraz para
Abi öldüm.
Olur gel.
harcama.
Delikten delik yaparsın.
Yakalandım ben base atıyorken.
iki bin yedi yüz gold var.
Osman makroyu trolledi.
Onur base bot atsana. Base bot Shen, ben top'a gideceğim sonra.
Hayır hayır, direkt Nash'i Nash'e oynuyoruz. Gelin. Gelin buraya.
Biri geliyor.
Ama Shyvana sen de mi gelseydin?
Biri oynamıyorum.
Geliyorum geliyorum.
Ben
yirmi saniyeyim ben.
Geldim abi geldim geldim.
burada beş ve beş yaparız çünkü.
Level aldım geldim. Mid push almadan mı gelelim?
Al sen tek başına.
Şu Garen'e bakabiliyoruz mu?
Bak bakabiliriz. Leona a- yapma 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 yapma.
Ultisi yok, ultisi yok Garen'in.
Bura iyi mi sizce?
Değil değil. Ama ejderha olup
İyi değil, değil.
Ulti poke atabilirim.
kusabil, kusarsan iyi.
Ulti poke atabilirim ben.
Olma bence abi şu an.
Ultim altı saniye.
Tamam okey okey güveniyorum.
Ben geleyim.
Bence yaparız. Ol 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 ol. Gel buraya. Oğlum buraya.
Şey gel geliyorum geliyorum.
Sol'ün
Tamam geliyor.
Flash'ı yok sorun.
flash'ı yok Atakan.
Söyle bakacağım ben.
Lunaris niye ulti atmadın?
Ve abi biz başlayalım mı Drake'e?
Flash'ın da
Siz
Ultim yeni geldi.
varmış lan.
poke oynayın.
Ulti yeni geldi.
Hayır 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 hayır.
Leona kai'sa ben başlayalım.
Hayır, hayır abi engage istiyorum.
Ya atsın atsın Barış.
Fight back atacağım.
Dümdüz koşsa.
Gelin şu jungle'a engage atın Sol'e. Sol'e. Sol'e.
Bak senin flash'ı yok Barış.
Sol burada bak.
Bir tanesi öldü.
Yakalayabiliyoruz mu?
Yetişmiyor.
Ne start bence burası.
Yetişemiyorum.
Tamam gir Dragon'a şimdi, gir Dragon'a.
Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ee, smite'ım yok.
Sıkıntı yok.
Bir şey olur mu?
Başla. Bir şey olmaz.
Okey.
Ben tutarım karşı jungle sorun yok.
Bitir bunu.
Fight back atabiliriz biz.
Tamam. Şurada adam. Ben şurayı
Leona ile ben.
Bitir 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 bitir.
Tutarsan bitiririz. Tutarsan bitiririz kanka.
Vurun vurun şimdi.
Vursana. Heh.
Çok vuruyor Baron'a.
Tamam şimdi şimdi fight back fight back.
Tamam Poppy'ye bakın. Sol sol.
Kapıya gelin.
Sol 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 tamam.
Tamam sonra kapıya da bak bana.
Poppy'ye gel. Poppy. Bakalım. Yetişiyor mu?
Şu Garen bana bakıyor burada.
E var mı? Yetişiyor mu?
Bu arada çok hızlı adam.
Yetişmiyor.
Nereden kaçıyor?
Yetişemiyoruz herhalde ona.
Flash atmayacağım ya. Sol için harcayacağım onu. Bizim jungle'da adam. Osman baksana şuraya istersen.
Ben gidiyorum ona.
Deneyecek.
Garen bana bakıyor. Garen bana bakıyor.
Geliyorum geliyorum Garen'e. Sen onu
Ulti atabilirim,
Baitleyeyim mi?
kesersin ki.
ulti atabilirim.
Flash atacak galiba Anıl bu bana.
Bence kesersin onu.
Ben...
Ulti attım sana, geliyorum.
Ama bu ne kanka böyle lan?
Öldün mü lan? Oha o ne?
Neymiş oğlum bu?
Tamam, base alıyorum.
Okey okey. Ultimi alıp geliyorum oraya bu arada.
Caitlyn flash'ı yok.
Tamam git kanka.
Next ve gir şuna, gir şuna, gir şuna, gir.
Flash'ı yok, flash'ı yok, flash'ı yok.
Flash yok. Gir, gir, gir. O çıkıyorsa win trade'siniz.
Hadi ulti.
Ha?
Allah.
Yardım edin.
Geldim, geldim, geldim.
Ananı, oğlum ne oldu lan bana?
Kaç abi kaç.
Oynayacağız mı burayı?
Burası çok kötü.
Feci tek yedim ya.
Ama Osman yok burada.
Top iki açıyorum ben, mid'e döneceğim sonra.
Ee, Osman sana getiriyorum hepsini.
Getir getir.
Bana da var mı yardım?
Var var gel. Atakan abi yaklaşabiliyor musun?
Vallahi ben de gelirim ha. Gelirim, gelirim.
Gel döndüm ben direkt. Caitlyn flash yok.
Dur oğlum öyle dönme.
Osman geldim Osman.
Birazcık kötü oldu sanki ya. Oha damage'e bak.
Ya bu belalım benim yine beşimde, yardım edin.
O niye
Kanka
Kaç abi ondan.
damage yemiyor lan?
tek atıyor o çocuk.
Ondan kaç.
Allah kahretsin seni kanka.
Helal.
Aa, eğimi falan da hoşluyor herif.
Oğlum Osman cidden Yone'yi Memo'dan beş kat daha iyi oynuyor lan.
Ben kaçancıyım.
İlginç yani.
Ejder ruhu var bu arada. Ben öldüm. Ultisi yok Garen'in.
Ben gidiyorum, çok güçlüyüm.
Alırız onu ya. Poppy'yi tutup alamaz mıyız?
Ben gidiyorum.
Hmm.
Garen Forvin'in on beş yirmi gömlek üstü Garen kanka bu herhalde.
Tamam adamı gördük.
O ping atan mouse'unu kırarım.
Ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok.
Gelen gelen. Geliyorum.
Ultisi yok, useless.
Ben Drake'i alıyorum ya. Sol.
Oğlum. Yani ulti atmadım
Shen ultisi var ama.
Shen ultin var.
da.
Shen ultin var. Shen
Yani
Shen ulti fena
ultin var.
ultim var da ona da öleceğini düşünemedim.
yazar.
Garen ultisiz Garen'e.
Abi orada kim olsa ulti atmazdı ya.
Garen tipi görüyor musun sen?
Yani ben atmazdım orada bir ulti.
Burada bir tık hak verebilirim. O kadar
Lan ne
Yani atı,
vuracağını
alaka?
atılacak
beklemiyordum.
Yavaş yavaş vuruyor zaten. Görmüyor musun?
atılacak bir ulti değil yani.
Bu ikili Phoenix Esports'tan atıldı sanki ya.
Ne atılacak ulti değil.
Bana öyle geldi.
Ya zaten Onur hayatımdaki en kötü support oynadığım.
Ward geldi buraya.
Ya onlar o kadar kötü ki abi.
Oo.
İkinci ligde altıncı oldular sen düşün.
Bu arada atılmazdı.
Bana gelecek adamlar.
Birazcık fazla mı burası? Evet.
Çok deep oldu. <laughs>
Çok deep.
Oynarız lan Osman. Ay üç saniye ama. Allah. Döneyim mi?
Oynarız oynarız bekle. Dönebilirsin dönebilirsin.
Allah.
Bizim bu oyun işler ne olacak?
Flash atacaktım da çok şey oldu. Ulti atacağım Osman gerekirse.
Osman klavyeyle mi işiyorsun?
<laughs> Osman klavyeyi kırma, sakin lan, sıkıntı yok.
Pardon.
Peki şu an Memo olsa top'ta minyonlar minyonları kesecek olması.
Ultim bitti benim.
Bu
Geldi kanka
Garen'e bak.
bitmeyecek galiba bu oyun.
yine. Geldi yine geldi.
Bak şu Garen'e.
Oh sağ ol.
Hayret iyi bir şey yaptı.
Hayret ulti atıyorsun Atakan'a.
<laughs>
Hayırdır inşallah.
Gerektiği yerde atarız.
Ben şuradan bir canı toparlayayım.
Ay Anıl'da ulti yok şimdi, gördün mü?
Bence o yüzden attı zaten.
Atmamak için bahane.
Şimdi beni beni suçlar bak burada da ne yaptın nasıl.
Bu oyun psikolojim bozuldu benim ya.
Baron çıkıyor. Red'i almıyorum o zaman.
Neş kırk saniye alırız.
Ben red'i almayayım ya. Anıl gelince alırız.
İyi olur valla. Zaten Nash de free gibi.
Biz hepsini keseriz gibi şu an.
Ben oynarım ha. Ulti.
Çıktım bir tur geri.
Bu kaç armor kaç M R veriyor Dragon'lar?
Şu an yirmi beş vermiş Anıl.
Hı?
yirmi beş diyor.
Niye az değil mi? Bir tane kafa başı Dragon beş mi veriyor?
Biraz az gibi, evet.
Abi kırk kırk sır kırk M R oluyor toplamda galiba.
Ben yirmi falan diyorum.
on on veriyor olması lazım.
Vallahi burada öyle yazmıyor ama
Yo,
Ki iyi bence baya.
bilmiyorum.
yirmi altı M R diyor. Artı yirmi altı diyor.
Allah Allah.
Belemanlar Nash yapacak.
Base'e mi yazıyor ya
Bak dört stack
Nerf'i, aa nerf yedi
da?
üzerinde, üzerinde
galiba o ama.
Tutabiliyor musun Atakan abi?
dört, dört stack var ya abi, oradan baksana.
Vallahi deneyelim.
Ha yirmi beş diyor.
Nash gidiyor, Nash, Nash gidiyor.
yirmi beş diyor.
T P'm var yirmi beş saniye bu top wave'e.
O nasıl yirmi beş olabiliyor ki?
Tam.
Atakan abi çalar bu arada onu.
Ben şuradan girip ultiyle çıkmayı deneyebilirim ama Poppy var. Poppy tutabilir
Abi
Git savaş
beni.
Savaşsak direkt.
savaş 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 savaş.
bence ultiyle gir direkt.
Ulti at ulti at.
Ben savaşıyorum.
Hadi lan go.
Dragon'ı tanklasana aslında Dragon. Tank.
Nash, Nash, Nash.
Tankla Dragon'ı.
Abi yapma be.
Allah.
<laughs>
Anıl gel, gelmişken şunu da alalım.
Ben kesiyorum herkese. Ben kesiyorum tüm takımı.
Ben oyunu bitiriyorum ya. Okey mi?
Bitir bitir ya. Bitir bitir.
Bana yardım var mı?
Deliye gir deliye.
Allah.
Bitirsen biz o adamların base'i bozalım.
Oyna oyna burayı fightlayın. Fight'ta fight'ta fight'ta. Leon'a da gel kovalayın. Bak Garen'e. Poppy var şurada.
Ezik herif.
Poppy'yi de kes.
G G.
Zaten ya Osman bitirdi.
Ulti range var mı abi?
Stresli bir oyundu.
Yalnız. Otofil Shen'le üçte üç atmam.
Memo'dan net daha iyiyim bu arada.
Memo'dan iyisin ya her türlü. Sen Memo'nun ultiyi gördün mü ya?
G G.
Bir tane ulti attım gitti.
Osman'ın onuru hak etti bu arada harbiden.
Eyvallah.
Abi Osman'ı bir tur daha Phoenix alıp sezon başlamadan attık mı? Ne diyorsun Osman, yapalım mı?